Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk Minecraft videom bu benim. İhsan birazdan gelir mi bilmiyorum ama hayatta kalmada başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Odun kırarak başlayacağız arkadaşlar. Tabi her Minecraft oyuncusunun yaptığı bir şey bu. Arkadaşlar, şu yaprak döküntüsünü sevmeyen arkadaşlarımız var mı? Ben sevmiyorum mesela. Ama yararlı da ya. Çünkü bir şeyleri kırıp yani o şey yani arkadaşlar, o şeyleri kırıp fırınımızda kullanabiliyoruz yani. Kömürleri de meşale yapabiliriz. Şimdi kazdığım şu 4 odunu çevirelim bir. Şöyle yayalım. Bir balta, bir kazma. Taş kazalım azıcık. Tabii easy land olduğu için hemen şuradan yapıp taş kazmadan şey yapacağım. Çünkü demirleri kazacağım. Demir bir tane var ya. Neyse, şu kömürleri de kazalım. Yeterince taş kazacağım ben. Fırın yapıp araç gereçleri de yapacağım. Ardından dibe ineceğim. Tüm araç gereçleri yaptıktan sonra. Şöyle 12-13 tane toplayalım çünkü baltada yapacağız ya. Odun kazacağız. Şu çakıllardan bir tanesini de çıkarsa tekte şey çok sevinirim. Hadi bakalım şansımıza. Hayır. Neden ya? Bak, 6. da çıktı. Bunlar gereksiz. Ben şuraya güzel bir açıda şey yapacağım. Çünkü burayı evimize çevirmeyi düşündüm.
Kenarlarını şöyle bir blok kalacak şekilde ayırıyorum. Uy. Crafting table orada kalacak. Evimizin şuradan evimiz dipte olacak. Burada diye topladım. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.